Hayırlı sabahlar. Bugün mahvedilen nesiller konusunu biraz konuşalım. Aslında bunu geçenlerde yazı konusu da yapmıştım. Orada söylediğimiz şey şu, yazdığımız şey şu. Merhum Osman Yüksel Serdengeçti'nin Bir Nesli Nasıl Mahvettiler diye adlı bir kitabı var. Orada 1950 öncesindeki tek parti döneminin laikliği dinsizlik olarak anlayıp o şekilde uygulayan zihniyetinin nesiller üzerinde meydana getirdiği derin ve büyük manevi tahribatı anlatıyor. Bu tahribat öylesine kalıcı izler bıraktı ki sonuçları, tezahürleri nesiller boyunca devam etti. Ve sonraki dönemlerde çıkış adresi resmi ideoloji olan her darbe, açık veya örtülü müdahale, gerek kendi devrinin gerekse sonraki devirlerin nesillerine benzer durumları yaşattı. 27 Mayıs'tan 12 Mart'a, 12 Eylül'e, 28 Şubat'a ve halen yaşadığımız 15-20 Temmuz'a defalarca tekrarlanan berbat bir fasit daire. Bediüzzaman'ın 40'lı yıllardaki seslenişlerinde yaptığı Emirdağ mektuplarında, "Niçin bizimle ve Risale-i Nur'la uğraşıyorsunuz? Biz 50 sene sonra gelecek nesli manevi ve ahlaki tehlikelerden kurtarmaya çalışıyoruz. Şimdiki yanlış politikalarla ekilen tohumların mahsulleri ıslah olmazsa hayatın her alanında anarşiyi doğuracak." Mealindeki ikazları, ki bu da Meyve Risalesi'nin sonunda Felak Suresinin tefsirinde. Bu ikazlar söz konusu tehlikeyi gören bir hassasiyetin ifadeleriydi. Manevi değerlerin tahribine yöneldiği ölçüde adalet ve hakkaniyetten uzaklaşıp en temel hak ve hürriyetleri gasp eden uygulamalar nice neslin mahvına sebebiyet verdi. Kirli ve karanlık eller tarafından yönlendirilip anarşi ve terör girdabına sokulan 60'lı 70'li yıllarda ve su yolundaki testi misali kırdırılan gençlerin vebali onları bu yola sürükleyenlerin boynuna. Mesela 27 Mayıs'ı yapan Milli Birlik Cuntası'nın mensupları sonraki süreçte de boş durmadılar.
İşte o dönemde işte Deniz Gezmiş vesaire gibi temayüz etmiş eylemci gençleri işte git Amerikan Büyükelçiliği'nin önünde bomba patlat, yok filan yere saldır, falan yere saldır gibi yönlendirmelerle anarşi batağına sürükleyenler onlardı mesela. Sonra da maalesef bu şekilde anarşinin içine sürüklediği gençlerin feci akıbetini de onlar hazırlamış oldular. Türkiye yine çok sıkıntılı bir dönemi yaşıyor. İçinden geçtiğimiz süreç. Öncesinde başlayıp 15-20 Temmuz sürecinde şiddetlenen hukuksuz uygulamalarla nice ailenin düzeni tarumar edildi. Hukuki hiçbir değeri ve geçerliliği olmayan kriterlere dayandırılan suçlamalarla terörist ilan edilen kadınlı erkekli birçok insan yıllardır zindanlarda süründürülüyor. Bunların içerisinde geldiğimiz nokta itibarıyla zaten fix cezalar veriliyor. İşte 6,5 yıl, 7,5 yıl, 9 yıl vesaire küsuratı da var. Bunların içerisinde o verilen cezaların infaz süresini tamamladıkları halde hala keyfi bir şekilde bırakılmayan birçok insanla ilgili bilgiler alıyoruz. Zaten hukuk meselesinde şirazeden çıkıldıktan sonra yani bunun nereye varacağını kestirmek mümkün değil. Kanun hakimiyeti, hukukun üstünlüğü. Cumhurbaşkanı 2 gün evvel, birkaç gün evvel diyor ki üstünlerin hukuku yerine hukukun üstünlüğü. Artık üstünlerin hukukunun geçerli olduğu devirler geride kaldı. Nerede devir geride kaldı? Yani şu yaşadığımız süreç tam tersine çok daha eskide benzeri görülmemiş vahim hak ihlallerinin cereyan ettiği bir süreç olarak devam ediyor. Ve hala sabahın köründe kapılar çalınıyor, terör ekipleri evleri basıyor ve neyle suçlandığını dahi bilmeyen insanlar o saatte mahremiyetleri de ihlal edilerek gözaltına alınabiliyor. Rahmetli Demirel'le 1985'te demokrasi üzerine bir Köprü dergimiz için mülakat yapmıştık. Orada demokrasi tarifini yaparken konuya şöyle bir örnek getirdi. Churchill'in bir sözü var, İngiliz devlet adamı. Sabahın köründe kapınız çalındığı zaman bu çalanın sütçü olduğundan emin olmanın adıdır demokrasi.
Demokraside kişi güvenliği vardır. Mesken masumiyeti vardır. Masumiyet karinesi vardır. Sabahın köründe eğer sütçüden başka biri çalıyorsa, polis çalıyorsa, terör ekipleri çalıyorsa, kapıyı basıyorsa, o orada demokrasi var mıdır? Evet, bunun cevabını herkes verebilir. Şimdi bu yaşatılanlar sadece anne babalarla sınırlı kalmıyor. Çocuklar, bu baskınların yapıldığı evlerdeki çocukların psikolojisi, yaşadıkları travma. Bunu kimse düşünmüyor. Ve bu kadar on binlerce insan hiç alakası olmadığı halde terörle suçlanırken, teröristlikle suçlanırken onların çocuklarına da işte terörist çocukları gözüyle bakılıyor. O kadar can yakıcı bir şey ki bu. Ve çok farklı yaşlardaki çocuklar. Anneleri babaları ortada. Ya hasta anne annesinde, baba annesinde veya artık kime emanetse. O çocukların bu yaşadıkları travmayı hayat boyu silmeleri mümkün değil. Ve bunun vebali bunları yaşatanların üzerinde yine. Ahmet'i konuştuk, 8 yaşındaki ve 6 yaşındaki Selman'ı da konuştuk. Bunlar da bu dönemin kurbanları. Kurbanlarından ikisi. İlaveten bu operasyonlarda, bu tasfiyelerde işten çıkarılan ve bütün hakları gasp edilerek, kazanmış hakları dahil, sağlık hizmetlerinden yararlanma hakkı elinden alınan, pasaportu elinden alınan, emeklilik hakkı elinden alınan, maaşı kesilen insanlar. Adeta sivil ölüm denilen akibete düçar edilen insanlar, ağaç kökü yesin denilen insanlar. Sadece hedefteki cemaatin, topluluğun mensupları değil bu muameleye maruz kalanlar. Çok farklı dünya görüşlerine sahip insanlar var işlerinde. Sol dünya görüşüne sahip insanlar var. Ve işte hukuksuzluk tanımıyor. Zalimin de mazlumun da aslında kimliği sorulmaz, sorulmuyor hakikaten. Ve böyle bir cadı avı başlatıldığı zaman ucunun nereye varacağını kimse kestiremiyor. İşte mahvedilen nesiller, bunların içerisinde, bu tasfiye edilenler içerisinde halbuki mesleklerinde son derece başarılı ve ülkeye çok güzel hizmetler edebilecek olan insanlar da var. Ve bunların bir kısmı da dışarı gitti bir şekilde. Kınamak kolay da dışarı gitti derken, o bahisi açmışken 2 gün evvel Cemal Uşak'tan bahsetmiştik. O da dışarıya giden ve orada vefat edenlerdendi.
Ve onunla ilgili olarak yapılan yayınlar olmuştu. İşte Türkiye'deki yetkililere haber gönderip artık son demlerimdeyim, izin verin, avukatları aracılığıyla mesaj gönderdiği noktasında haberler çıkmıştı. Vatanımda öyleyim. Sonra ailesinden bir mesaj geldi. Bazı dostlarına bu temennisini ifade etmiş ama böyle avukatları aracılığıyla mesaj göndermesi diye bir şey söz konusu olmamış. Ailesinin bana verdiği, ilettiği bilgi. Yani bunu da bir tavzih olarak düzeltmiş olalım. Ve bu yapılanların ne çeşit yaralar açtığını ve bu yaraların hala kanamaya devam ettiğini ifade etmiş olalım. Şimdi bu bir cinnet hali, hukukun şirazesinden çıktığı ve hukukun en temel kriterleri çiğnenerek yapıldıkları için sayısız mağduriyetlere sebebiyet vermiş, nice aileyi darmadağın etmiş, nice çocukların, nice gençlerin hayatını karartmış, onlara ömür boyu unutamayacakları travmalar yaşatmış bir süreç. Bu sürecin siyasi sorumluları bunun karşılığını mutlaka göreceklerdir, görmeye başladılar zaten. Tavsiyemiz, temennimiz, çağrımız, daha fazla uzatmayın bu işi. Mesela müebbet hapse mahkum edilen askeri öğrencilerle ilgili olarak Cumhurbaşkanlığı'nın bir nihayet girişimde bulunduğuna dair bilgiler gördüm dün sosyal medyada. Doğru mudur, değil midir bilmiyorum. Arkasından ne çıkar onu da bilmiyorum. Ama bir öğrencinin belki farkında bile olmadan, haberi bile olmadan bir işin içine sokulduysa, sokulup sokulmadığı da belli değil ya. Müebbet hapis gibi, ağırlaştırılmış müebbet hapis gibi bir cezaya çarptırılması ve evladının hukukunu muhafaza eden annelerin Melek Çetinkaya gibi sırf bundan dolayı hapislere atılması, neyse bırakıldı ama epeyce bir içeride tutuldu. Yani bunlar bu dönemin sayısız ayıplarından ilk elde hatırımıza gelen acı örneklerden sadece birkaçı. Türkiye kendi evlatlarına, kendi genç nesillerine bu mezalimi reva gören bir ülke olmaktan artık çıkmalı. Herkesin hukukundan emin olduğu, sabah kapısı çalındığında sütçüden başkası olmadığından emin olduğu bir Türkiye artık ideal olmaktan, bir özlem olmaktan çıkmalı ve gerçeğe dönüşmeli. Bunun için de bu yaklaşımı paylaşan, bu hassasiyeti, bu duyarlılığı paylaşan herkesin artık Daha bir dinamik, daha seri, daha güçlü bir dayanışma içerisine girmesi ve kuvvetli aksiyon planlarıyla Türkiye'yi bu durumdan çıkarmak için harekete geçmesi lazım. Bu süreç uzadıkça, mağduriyetler arttıkça, yaralar kanadıkça telafisi daha da zorlaşıyor. Ne olur artık bunu uzatmayalım. Bu meseleye bir çözüm bulalım. Bu bir insani, vicdani problemdir. Bir yaradır. Bu sürece bir nokta koyalım. Bunun için demokrasi içerisinde, hukuk içerisinde mümkün olan ne varsa en seri şekilde yapmaya çalışalım. Ve Türkiye özlediği adalete, barışa, huzura kavuşsun. Evet, bugün söyleyeceklerimiz bu kadar. Yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.